Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle limonlu cheesecake tarifi yapacağız. Öncelikle cheesecake'imizin tabanı için 2 paket burçak bisküviyi alıp rondoda çekiyoruz. Bisküvilerimizi çektikten sonra biraz margarin, biraz tereyağı olarak kullandım ben. Hepsini tereyağı kullanabilirsiniz. Benim bu kadar tereyağım vardı. Aygazı alıyoruz ve eritiyoruz. Erittiğimiz tereyağını daha önceden öğütmüş olduğumuz bisküvinin içine döküyoruz. Biraz süt koyuyoruz. Bunun hepsini değil, biraz koyuyoruz. Islak olacak kadar. Bunları güzelce yoğuruyoruz. Kuru olursa üzerine biraz daha süt ekleyebilirsiniz. Islak kum kıvamında olacak. Evet, taban harcımızın kıvamı bu şekilde. Şöyle yaptığınız zaman yapışıyor. Daha önceden yağlı kağıtta koymuş olduğumuz kelepçeli kalıbımızın içine koyuyoruz. Ve altına güzelce yayıyoruz her yerine eşit olacak şekilde. Elinizle de daha sonra birazcık bastırın. Çok fazla bastırmayın, biraz bastırın. Eşitledikten sonra bir bardak yardımıyla şöyle tabanıyla düzeltin. Çok fazla bastırmayın, böyle taş gibi tahta gibi oluyor. Keserken kesilmiyor, yerken. Bu şekilde düzeltmeniz yeterli. Şimdi ben bunu iç harcını hazırlayana kadar buzdolabında bekleteceğim. Evet arkadaşlar, içinin kremasına başlıyoruz. Bunun için malzemelerimiz 2 yumurta kırıyoruz ve bir su bardağı şeker. Öncelikle bunları güzelce çırpıyoruz. Yumurtamızı ve şekerimizi çırptıktan sonra şöyle bir paket ve 300 gram oluyor. 300 gramlık labneyi içine koyuyoruz. Daha sonra bir paket kremamızı ilave ediyoruz. Kremamızı da ilave ettikten sonra bir limon kabuğu rendesini ilave ediyoruz. Ve tekrardan çırpıyoruz. Malzemelerimizi karıştırdıktan sonra 2 kaşık nişasta, 2 kaşık un ve 2 paket vanilyamız var. Bunları da yavaşça ilave edip karıştırıyoruz.
Malzemelerimizi tamamen çıktıktan sonra dolaba koymuş olduğumuz kalıbı ve yani alt tabanı çıkartıyoruz ve kremamızı içine tamamen boşaltıyoruz. Evet arkadaşlar, kremamızı kalıbımıza aldıktan sonra bir fırın tepsisinin içine koyuyoruz ve biraz içine su koyuyoruz.
Anne.
Daha sonra suyumuzu döktükten sonra 170 derecelik önceden ısıttığımız fırınımızın içine koyuyoruz ve 1 saat kadar pişiriyoruz. Evet arkadaşlar, cheesecake'imiz pişti gördüğünüz gibi. Şimdi bunu soğumaya alıyoruz. Üstünün limon sosuna geçiyoruz. Öncelikle 2 yemek kaşığı nişastamız var. 2 yemek kaşığı nişastayı alıyoruz. Böyle bir tencereye 2 su bardağı su koyuyoruz. Bu şekilde karıştırıyoruz bir açılsın diye. Nişastamızı ve suyumuzu karıştırdıktan sonra bir limon kabuğu rendesi, bir çay bardağı kadar limon suyu ve 6 yemek kaşığı şeker. Bunları da karıştırıyoruz. Ocağın üstüne alacağız. Ama ben sarı rengini vermesi için şöyle zerdeçal kullanıyorum. Şöyle ben bunun şöyle az kaldığı için hepsini dökeceğim. Evet. Olmazsa birazcık daha ilave edeceğim zerdeçal. Şimdi bunu ocağa alıyoruz ve jöle kıvamına gelene kadar karıştırıyoruz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi sosumuz pişti. Kıvamı da bu şekilde. Şöyle kaynamaya başladığı zaman gördüğünüz gibi bu şekilde olduğu zaman alıyoruz ocaktan. Şimdi ben bunu ocaktan alacağım. Birazcık soğuğu çıksın. Cheesecake'imin üstüne dökeceğim. Evet arkadaşlar, sosumuz hazır. Şimdi cheesecake'imizin üstüne dökeceğiz sosumuzu. Şöyle hepsini döküyoruz sosumuzun.
Evet, sosumuzu döktük. Bunu bir gece dolapta bekletiyoruz. En az bir gece bekletmemiz lazım yiyecek ve servise hazır olması için. Şimdi ben bunu dolaba koyuyorum bir gece. Evet arkadaşlar, ben cheesecake'imi bir gün boyunca dolapta beklettim. Şöyle gördüğünüz gibi kelepçeli kaptan çıkardım. Çok güzel ve şahane görünüyor. Süslemesini de bu şekilde yaptım. Şimdi keseceğim. İçini de göstereceğim. Evet arkadaşlar, sizin için şöyle içini göstermek için de kestim. Bu şekilde duruyor. Gördüğünüz gibi harika. Böyle. Yapacak olanlara şimdiden afiyet olsun. Hoşça kalın.